Bilenium kanalından herkese iyi akşamlar. Bu akşam inceleyeceğimiz bir diğer hissemiz ise Enka İnşaat olacak. Yine arkadaşlardan gelen öneri ve istek üzerine Enka hissesine bakalım, bir analiz edelim. Şimdi analizimi haftalık olarak başladım arkadaşlar. Haftalık grafik bu. Şimdi haftalık grafikte şu şekilde bir yapı var arkadaşlar. Yeşil çizgimiz bizim için bence haftalık, bakın son bir yıllık haftalık çizgimiz altında hiç kalmamışız. Bu yapı bence bizim için önemli destek konumunda ki bu haftayı bence büyüteyim. Şöyle görün, daha bence net anlaşılır ki bugün yaptığı kapanışla birlikte bence bu yeşil çizginin üzerinde kalmayı başarmışız. 7.28'li fiyat hareketinden, yani ki yarın için yapacağı hareketlerle birlikte bu fiyatı bence biraz yukarıya taşıyabiliriz ama bence 7.26'lar, 7.27'ler kritik öneme sahip hissede. Bu önemli bir dip noktası hissenin. Bu ana trendde haftalık kapanışlarda 7.26'lar, 7.27'ler üzerinde kapatıyor olmamız önemli arkadaşlar. Bunu net olarak kesinlikle söyleyebiliriz. Bunun altını bence çizelim. Şimdi haftalık grafikte bir şeye daha bakalım arkadaşlar. Paralel kanal çizelim şöyle. Kabaca yine. Bize bir şey söyler mi? Bakalım. Ve hissede arkadaşlar. Şöyle çizelim, bence daha mantıklı. Evet. Hissede de bu şekilde haftalık bir kanal var. Kanal oluşum var. Bu kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Kanalın dışına çıkmayı pek sevmiyor. Kanalın dışına çıktığı haftada yaklaşık 980'leri gördükten sonra tekrar o haftayı o kanal içerisinde kapatmış hisse. Bu sebepten dolayı bu kanal içerisinde bence hareketin olası olma ihtimali çok yüksek. Süre gelen ihtimallerle birlikte. Yani bir sonraki hafta şu şekilde bir oluşumla tekrar yukarıları hedefleyebilecek. Yani yaklaşık 2-3 hafta içerisinde tekrar 8.70'leri görebilme potansiyelinin olduğundan bahsedelim. Anlaşılan o ki hissedeki haber akışı veya oluşumlar bu şekilde devam etmeyi seviyor. Yani hisse uzunca bir süre, şöyle şunu uzatayım. Şöyle göstereyim ki yapıyı ben çizeyim ki daha belki kafada kalıcı olsun. Yani şu şekilde, şunu da kırmızıca çizelim. Şu şekilde hareketlerle sürekli bir hareket potansiyeliyle haftalık hisse hareketine devam etmek istiyor olabilir ki bence bu da bir yöntemdir, bu da bir metottur, bu da bir paterndir, yükseliş paternidir. Bence değerlendirmek gerekebilir. Yani hisse bu şekilde hareket yapması, yükselmesini engel mi? Tabii ki hayır. Bakın 7.30'lardan çizdiğim grafikte yaklaşık Eylül, altta da görüyorsunuz 13 Eylül yazıyor. 13 Eylül'de 10 TL'lik bir fiyat hareketine ulaşabilir. Çizdiğim bu yapıyla birlikte düşe kalka, ite kalka diyebiliriz. Alçalan, yükselen veya şuradan al, şuradan, buradan al, buradan sat diyebiliriz. Birçok hareket diyebiliriz ismine. Ama bu şekilde hareketlerle hisse yoluna devam edebilir veya şu şekilde devam edebilir. Şunu kaldıralım. Ki bir önceki hareketlerine bakarak bunu belki de yorumlayabiliriz. Yani şu şekilde haftalıklarda tekrar gelir. Şu ortalarda gezinebilir. Arada belki yukarı çıkabilir, aşağı inebilir ama bu bant içerisinde yukarı yönlü hareketini, haftalık hareketini sürdürmek istiyor olabilir hisse. Bence bu bir bizim için bir fikir verebilir diye düşünüyorum haftalık grafiklere baktığımızda Enka hissesi için. Şimdi günlük grafiklere bakalım arkadaşlar. Şimdi günlük baktığımızda da zaten o yükseliş kanalını bu şekilde özetleyebiliriz. Şunları kaldıralım. Şimdi bugünkü yaptığı hareketle birlikte şu bantı da kaldıralım. Evet. Şimdi hissemiz eğer bu Mart dibi ise ve Mart dibinden şöyle yapı çizecek olursak. Evet, çok güzel. Bakın günlüklerde iş biraz değişiyor. Haftalık baktığımızda daha farklı şeyler söyleyecek farkındaysanız ama şimdi günlükte bu şekilde baktığımızda son iki günkü yaptığı hareketlerle birlikte ana yükseliş trendini net olarak bozduğunu söyleyebiliriz. Bence hiçbir mahsur yok. Net olarak bozulmuş burada arkadaşlar. Yarın için mutlaka 7.41 üzeri kapanış yapmamız şart. Sağ tarafta görüyorsunuz 7.41'ler bence bu yeşil çizginin üzerine atmak için çok çok önemli. 7.41 üzerinde kalmayı mutlaka başarıyor olmamız lazım. 7.41 üzerine atmamız demek hissede tekrar yukarı yönlü bir momentum yaratabilir. Fakat hissenin olası gereği bakın ne kadar küçük mumlar yaptığını, çok az sayıda yeşil mumlar ve mumların boyutunun ne kadar yüksek olmadığını net anlayabilirsiniz. Bakın son yaklaşık bir ayda, 1,5 aydaki mumların boyutlarından çok böyle hareketli, volatil bir hisse olmadığını Enka'nın anlayabilmemiz çok çok önemli. Bunu net olarak bilmemiz lazım. Ki hissenin geçmişine de bakarsak çok çok küçük mumlar da var. Çok büyük hareketlerde yeşil mumlar var ama hareketleri genelde küçük dar mumlar, uzun olmayan mumlar üzerinden gerçekleşiyor hissede. Ve bu yapıda arkadaşlar şöyle bir yapı çizecek olursak yine kabaca çiziyoruz. Yukarıda arkadaşlar bizim için 7.75'ler önemli. 7.75 üstünde tekrar az önce bahsettiğim o kanalın üst bandına doğru hareketleri görme şansımız yüksek. Onu net olarak vurgulayalım arkadaşlar. Ama bu yapıdan bir an önce çıkması lazım hissenin. Bu yapıdan çıkması için de 7.41'in önemli olduğunu vurgulamıştım. 7.41, 7.42 seviyesi bence çok önemli. Bu seviyeler üzerinde mutlaka kapanış yapması lazım. Üzerinde yapacağı zaten kapanışlarla birlikte 7.75'ler önemli. Şimdi hareketli ortalamalarına bakacak olursak bence son yaptığı hareketlerle birlikte bayağı birçok ortalamanın altında, bunu net olarak sanki görebiliyorum. Bir daha bakalım. Şimdi 9 günlük hareketli ortalamanın net altında. Onu görüyoruz. 7.54'ten geçiyor. Önemli. 7.54 seviyesi 9 günlük ortalama için. 22 günlük ortalamasına bakalım. Bu daha yüksekte. 7.72'lerde ki az önce 7.73'lerin, 7.74'lerin, 7.75'lerin çok kritik olduğunu, bunlar üzerinde yapacağı kapanışların hissede tekrar yönlü momentumunu yukarıya çevirebileceğini söylemiştik. Arkadaşlar bu tarz hisseler aslında doların yükselişiyle bildiğim kadarıyla pozitif korelasyon gösteriyor. Yani dolar borçlu olmayıp ellerinde dolar bulunduran ve işlerinde dolarla yapan şirketlerde doların artışı ekstra bir pozitif momentum sağlayabilir ama bu doların artışı son 2-3 günlük hareketini Enka hissesinde net olarak göremediğimizi de belirtmek yanlış olmasa gerek. 50 günlük hareketli ortalamaya bakalım. O daha mı yukarılarda, ona bakalım. Bakalım o kaçtaymış. O da yaklaşık 7.80'lerde. Yani kabaca arkadaşlar 7.75'ler. Bakın 7.75'ler üzeri hissede tekrar güzel momentumu sağlar. Ama bu son 2 günlük yaptığı hareketle birlikte net olarak aşağı yönlü o trendi kırdığını söyleyebiliriz. Mutlaka bu trend üstüne geçiş yapması şart. Üstüne basa basa bir daha vurgulayayım arkadaşlar. Şimdi MACD'ye bakayım son olarak bir şey anlatabilir mi bize? MACD'ye baktığımda zaten düşüşü çok net olarak görüyorum. Hisse zaten bakalım MACD'ye uyumlu gidiyor mu? Evet. Düşüşleri göstermiş. Düşüş yaşanmış. Yükseliş. Bence sorun yok. Şu an için bugünkü yaptığı hareketlerle birlikte bir toparlanma sinyali verse de MACD'den net bir dönüşü şu an göremiyorum. Bence yarınki yapacağı o hareket çok önemli. 7.41 sırasıyla 7 şu nokta kaç söyleyelim? 7.60'lar, 7.63'ler, 7.64'ler ve sonrasında 7.75'ler bence önemli. Ki 7.75'ler sonrası tekrar yukarı yönlü hareketine kaldığı yerden devam edebilir. Ama az önce de bahsettim. Çok dar bir bant içerisinde yukarı yönlü haftalıklarda da bir hareket sergiliyor olabilme ihtimali yüksek. Bence bu yönde bir Hareketi tespit edip buna göre aksiyon alabilmek de önemli diye düşünüyorum Enka hissesi için. Şu an için Enka hissesinde yorumlayacaklarımız arkadaşlar bu kadar. Umarım faydalı bir analiz olmuştur. Herkese iyi akşamlar. Sağlıcakla kalın.